Selam canlar, ben Sabri. Bu videomda sizlere Goblin etkinliğinde iki günde elde ettiğim hasılatı, içeriğini ve e, bir de hançer efsunlamasını göstereceğiz. Şu an iki günde hiç kullanmadım bunun ben çıkan şeylerini. Buradaki malzemeler, markalar, bir de bu efsun değiştirme ve arttırma kağıtları çıktı. Kaç tur? E, yüz kırk küsür tur kestik. Videoya selamlar. Aleyküm selam. En önce şunları bir açalım. Bakalım bir canavar avcısı çıkarabileceğiz mi? Büyü bozma, menzil, Lycan, Berserker, Tura, Vampir, Berserker, Vampir, Lycan, Şaman, Menzil, Vampir, Menzil. Galiba çöp çıkacak. Büyü bozma. Siz aşağıdan okursunuz ya, ben açıyorum. Hmm. Çöp. Çöpe girer. Bitti. Peki. Şimdi bunları atalım. Bunlarla benim işim yok. Talimler para ediyor mu hala ya? Bir tek talim var gibi işe yarayan. Dondurma. At gitsin ya. Talim mi bulamayacağım? Talim beşem. Boş ver. Şu an envanter problemim var. Videoyu da uzatmamak adına böylesi daha iyi. Bu canavarı şeyden aldım. Tur ödüllerinden. Şunları açalım. <coughs> Ne çabuk doldu be. Bunlardan bir şey çıkarabileceğim zannetmiyorum da. Bunların ticareti var mı? Yok. Adamı birazcık kullanmış oldum ama yapacak bir şey yok yani. En yakınımda o vardı. Bir tane canavar çıkaydı güzel olurdu aslında da. Nasip. Bakalım simyadan ne yapacağız? Video yoktan yere uzayacak bunlarla ya. Neyse açayım hepsini. Bitsin. Engel de atmadı. Hiçbir şey atmadı. Şans. Sıkıntı yok. Oralardan gelmesin. Hançer ortalama gelsin, ben razıyım. Geri kalan hiçbir şey gelmese de olur. Tek istediğim o.
Bunlardan bir tane bir yıldız bile çıkmaz ya. Çok fazla yaratık var. Bot sayısı biraz az olsa olur da. Çok az attı. Bir yıldız bile çıkaramaz. Neyse boş ver. yetmiş altı tane hızlandırıcımız var. Buraları açalım şimdi. Onları da şurada açalım. Yere mere düşmesin. İşlenmemiş, yontulmuş arasında veriyor zaten bu. Direkt taşırmaz. Buradan da aç. Bir an taşmadan derken grenalar taştı. Bir tane grena taştı. Tamam. Yeterli. Buradan ne çıkacak bakalım. İşlenmemiş. İşlenmemiş. Ender. Ender. İşlenmemiş. İşlenmemiş. Yontulmuş. İşlenmemiş. Yontulmuş. Ender. İşlenmemiş. Yontulmuş. Açıyorum hızlıca. <laughs> Bunları okumaya kalkarsam ben altmış kere okumam lazım. Video çok uzayacak. Çok doldu. Grena, Onyx, Yeşim. Atalım bakalım üstüne ne çıkaracağız. Tamam. <clears throat> Sadece para edenleri üst atacağım ben. Diğerlerini atmayacağım. Hadi be bas.
Nesne marketten kur alıp da üstü atanlar nasıl yapıyorlar acaba bunu? Parmak felci garantili lan bu. Bunları simya uzatmaya kullanacağım. O yüzden atmıyorum. Iıı, çok kötü atmış ametisti. Buradan bir antika bile zor gibi geliyor. Bakalım. Neyse. Yontulmuş. Bayağı bir olmuş yontulmuştan. Oha. Ama işte standart senaryo. Yontulmuştan endere simya geçirebilirseniz antikaya atarsınız. Ben normalde şöyle bir şey yapıyorum. Bir tane buradan atıyorum. Bir tane buradan atıyorum böyle. O zaman sanki şansı daha yüksek gibi geliyor ama pek de öyle değilmiş galiba. Dur geç ya. Totem motem bizim neyimize arkadaş. Geçerse geçer. İyi. Elim ağrıdı be. Vallahi elim ağrıdı. Buradan bana birkaç tane antika versen ne tatlı olur biliyor musun? Bir de birkaç tane. Tamam. Enderlere geçelim. Bir başarısız, iki başarısız, iki başarısız da bir tane ametist gider. Başarısız da bir ametist daha gider. Bir başarısız atınca olur. Kötü çıkmadı. Şu an bu arada bayağı bir iyi yani. Bundan sonra hepsini yaksa bile bana koymaz. Güzel çıktı. İki tane ametist çıktı sadece. Aleykümselam. Hoş geldin Soraka. Bu antikalardan da bir tane efsanevi çıkarsa savaşçıda bir efsanevi daha var. Mitsumat'ı atarım.
Ametistleri verdin, şımarmadı resmen. Güzel. Çıkanlar bunlar. Güzel çıktı gene be. Yakut da iyi geçti. Hepsi iyi geçti. Güzel çıktı yani. Sonuç iyi. Yakutlar üstü atılmaz. Yeşimlerden bir yemlerim. Çok güzel yemledim. Direkt geçti. E, çift T P H P üretimi gelmiş. Hmm, diyorsun. altı K'ya kaç veriyor bakabilir misin? Bakarız. Dur sonra. Ee ne yapacağız? Ben bunu atarsam bunu yakacak. O zaman dursun. Şimdilik üstü atmayacağım. Sonra diğer e, elementteki bedenseli indirdiğimde bakarım ona. Videodakiler kızabilirler ama yapacak bir şey yok. Bunu bir beşleyelim bakalım. Bu ne lan? Heh, hele şükür. Neredeyse dört edemeyecektik. Geldik zurnanın zırt dediği yere. <laughs> Şimdi on üç, sekiz, sekiz, eksi üç, on beş. Ne oluyor lan? Eksi bir, beş, beş, eksi on sekiz mi? on iki beceri mi? dört ortalama, yirmi iki ortalama, no, otuz ortalama, no, eksi yedi, eksi on iki, dokuz, yirmi beş, beş, dokuz, eksi üç, iki, üç, on altı, altı, bir, eksi iki, iki, on dört, altı, yedi, on dört, eksi on. Bu ne ya? yirmi altı, sekiz, altı, dört, üç. Galiba şansımız yaver gitmeyecek. yirmi yedi ortalama, beş delici, beş seyir, on hayvan. elli yedi olsaydı ya. Zehirle beraber ne tatlı olurdu. yirmi bir, yirmi dört, yirmi bir, beş, on bir, iki, on iki, yirmi altı, dört, iki, beş.
kırk üstü kırk zaten elimdeki kırk bir. Hani gelirse düzgün bir şey gelsin, gelmiyorsa hiç gelmesin. Yapacak bir şey yok. otuz ortalama, üç derece falan filan. yirmi beş ortalama, bir ortalama. Çöp. Bir şey gelmeyecek. Olsun. Denedik. Daha şeyde de var. Savaşta da efsunlar var da o elementte şimdi. Onları yarın. Bu ne bu oğlum? Beceri verip duruyor. bir, altı, sekiz, iki. Ne çok on beş verdim be. Dersini versene. elli bir yapı ver onu. Bitti. Yapacak bir şey yok. O efsunlar nereden geldi? iki günlük goblin hasılatı. Başaramadık. Daha sonra bir daha devam edeceğiz buna. Bu şekilde canlar, etkinlik değersiz değil. Yani verdiği antika simyalar bayağı iyi. İki günde yani bu kadar simya bence iyi. Daha bunları şeyde, savaşçıda da var. Şu an göremiyorsunuz siz orada ama küçük ekranda. Savaşçının da üzerinde bir altmış tane efsun değiştirme var. Skorlarını falan açtık. Bir de antikalar var onda. Bir tane elmas var, bir yakut var, bir yeşim var, bir safir var, Brena var. Onda ama sadece bir gün yaptım. Net yeter. on yedi gün daha var evet. Etkinlik güzel arkadaşlar. Değerlendirmenizi tavsiye ederim. Ben beğendim yani. Çalışıyoruz. Yapmaya devam. Diğer yaptıklarımı da daha sonrasında videoya alır, sizlere gönderirim. Etkinliğe takılın. Yani bu tür etkinlikler bir kere iyi şekilde geliyor. Daha sonrasında bir daha iyi olarak gelmiyor. O yüzden hani çok şey bir etkinlik değil. Değerlendirin kardeşim. Size tavsiyem değerlendirin. Gene de kendi tercihiniz. Benden bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.